Merhabalar sevgili K R T Otomotiv takipçileri. Yine ben satış müdürünüz Zafer Buyruk. Nasılsınız, iyisiniz? Mutlaka iyisinizdir. İyi olmaya da devam etmeliyiz. Evet, bugün bir araç tanıtımımız daha var. Okyanus mavi renginde bir altı Multijet olan Egea Sedan kasamızı size tanıtacağım. Kameranın da hemen arkasında sosyal medya uzmanımız Alize Damla Hanım bizlere yardımcı olacak. Evet Alize Hanım, şöyle bir anahtarlarımızı gösterelim. Aracımız bir altı Urban. Kapılarımızı kilitliyoruz. En bariz dikkat çeken özelliklerini göstermek istiyorum. Urban versiyonu, versiyonunda bazen de Urban deniliyor. Urban versiyonumuzda gündüz ledlerimiz var. Uzun kısa farlarımız led. Viraja duyarlı statik sis farlarımız mevcut. Bakın bu şekilde satin krom detaylar. Güvenlik olarak alt hava yastığı var. Aracımızın standardında on altı inç stil kapak jant var. Yani alüminyum alaşımlı jant görüntülü stil kapak jant var. Baktığınız zaman jant gibi görünen stil kapaklarımız var. Ve yine satin krom kapı kollarımız mevcut. Alt hava yastığımız var. A B S fren sistemimiz var. Virajda savrulma sistemimiz var. Çarpışma önleyici sistemimiz var. E, yorgunluk tespit sistemimiz var. Var da var. Yani geçen yıl bu güvenlik sistemleri devreye girmişti. Temmuz ayından itibaren iki bin yirmi dört yılı. E, bu tür güvenlik paketleri artık tüm araçlarımızda standart. Urban versiyonunun bir özelliği, e, yani taban kaplamasından tavan kaplamasına kadar, e, ön camına kadar gerçekten yalıtımlı, sessiz bir araç olması. E, iç detayları çok iyi, diz mesafesi çok iyi, bagaj mesafesi çok iyi. Bakın anahtarla da bagaj açabiliyoruz. Alize Hanım, şöyle güzel bagajımızı bir gösterelim. beş yüz yirmi litre bagaj hacmimiz var. Görüyorsunuz eşyanızı çok rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Bu arada arka koltuklarımız yatırılabiliyor. Daha uzun eşyalarınızı koyarak bagaj hacminizi genişletebiliyorsunuz. Bazen soruluyor stepne var mı diye. Çünkü yeni nesil araçlarda, çoğu araçlarda artık stepne gelmeyebiliyor. Bu aracımızda yüz doksan beş altmış beş on beş ebatında yedek lastiğimiz mevcuttur. Urban'ın standardında da iki yüz beş elli beş on altı e, lastiklerimiz mevcut. Gelelim önde led far demiştik. E, led gündüz dedik, uzun kısa led farlar dedik. Arka stoplarımız da karartılmış ve bunlar da gördüğünüz üzere led. Hemen plak aydınlatmasına bakıyoruz. Led görüyorsunuz. Kamerayı da atlamayalım. Kameramız mevcut. Arka camlarımız bu arada Alize Hanım, kameradan da görünüyordur muhtemelen, renkli olarak geliyor, orijinal. Hani bazen diyorlar ya filmli değil. Filmli değil, orijinal renkli olarak geliyor. Şöyle iç kısma geçtiğimiz zaman deri direksiyonumuz var Urban'da. Yine hız sabitleyicimiz standart. Urban'da yine elektronik klimamız standart. Çift U S B girişi var. Şanzımanımız altı ileri D C T şanzıman. İsterseniz manuel olarak da kullanabiliyorsunuz. Motorumuz bin altı yüz C C, yüz otuz beygir gücünde ve üç yüz yirmi Newton metre tork gücüne sahip. Ve bu üç yüz yirmi Newton metre tork gücünü bin beş yüz devirde maksimum torka ulaşıyor. Çok iyi bir performansa sahip. Yakıt tüketimi de gayet iyi. Aracımızın mekanik garantisi de beş yıl veya yüz bin kilometre. Bakımlarımızda yirmi binden yirmi bine veya yılda bir hangisi önce olursa. Bu arada tablet ekranımızı gördünüz az önce kameralardan. yedi inçtir tablet ekranımız. Ee, ve Apple CarPlay Android Auto desteği var. Kablolu şekilde telefonunuzda bulunan WhatsApp, navigasyon, Spotify gibi bir takım uygulamaları ekranda görüyorsunuz. Benim ne demek istediğimi video, e, dinleyenler, izleyenler anlıyordur diye düşünüyorum. Ve yüksek değerli sürücü koltuğumuz var. Dört cam otomatik. Şu bu lastik basınç, yani gerçekten müşteri istediği özellikler bu aracımızda standart. Biz Çorum'dayız K R T Otomotiv olarak. Aynı zamanda Amasya'da da şubemiz var. Uydu bayimiz var. Merzifon'da da hem satış hem servis var. Bütün arkadaşlarımız sizleri bekliyor olacak. Ha bu arada bu aracın sıfır yüzü ne biliyor musunuz? Söylemeyeceğim. Gelin bayimize test edelim birlikte. Sıfırdan yüze kaç saniyede çıktığımızı birlikte görelim. Alize Hanım teşekkür ediyoruz. Herkese bol selam sevgili K R T takipçileri. Sizleri çok seviyoruz. Showroomlarımıza bekliyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.